Mavi ile Yarına Varım projesinde eğlenerek öğrendim. Yeni bilgiler öğrendim. Denizler hakkında yeni bilgiler öğrendim. Öğrendiğim bilgilere örnek olarak deniz mercanları olabilir. Nesli tükenmekte olduğunu öğrendim. Yeni hayvanlar öğrendim. Yeni arkadaşlarla tanıştım. Projemiz çok güzeldi. Denizlerimi tanıdım. Eski tarihi denizcilerimizi tanıdım. Çok güzeldi.
Bu proje sayesinde birçok yeni deniz canlısı tanıdım. Mesela bunların arasında istilacı türler var. Aslan balığının görüntüsünü mesela ilk defa gördüm. Daha öncesinde bilmiyordum. Deniz ineği gibi nesli tükenmek üzere olan canlıları da ilk defa gördüm. İlk defa duydum. Yani bu proje bana çok şey kattı. Daha sonrasında denizleri temiz tutmam gerektiğini öğrendim. Ve bu projeden bulabildiğimce zevk almaya çalıştım. Gayet güzel geçti.
Mavi ile Yarına Varım projesinde hem eğlendim hem de öğrendim. Mesela ünlü denizcilerimizi tanıdım. Kılıç Ali Paşa, Barbaros Hayrettin Paşa gibi ünlü denizcileri, istilacı türleri öğrendim. Balon balığıyla alakalı birçok bilgi öğrendim. Mesela balon balığı çok zehirli bir hayvan olduğunu öğrendim. Denizlerimizi kirletmememizi öğrendim. Ve bununla alakalı birçok bilgi edindim. Bu proje bana çok katkı sağladı. Bu projede çok eğlendim ve öğrendim.
Mavi ile Yarına Varım projesi sayesinde nesli tükenmekte olan canlıları öğrendim. Mesela deniz ineğini ilk defa duydum. Ve nesli tükenmekte olan canlılara en çok zarar veren canlıları öğrendim. Örnek olarak mesela balon balığını öğrendim. Ondan sonra ünlü denizcilerimizi tanıdım. Mesela Kılıç Ali Reis gibi ünlü denizcilerimizi tanımış oldum.
Mavi ile Yarına Varım projesinde suyun önemini, canlıların önemini daha çok anladım. Daha çok <clears throat> ilgimi çekmeye başladılar. Ve bu projede bana gerçekten çok büyük etkiler, iyi yanda çok büyük etkileri oldu. Proje çok güzeldi. <laughs>
Mavi ile Yarına Varım projesinde öncelikle bazı ünlü Türk denizcilerimizi tanıdım. Mesela bunlardan biri Ali Macar Reis, Piri Reis. Başka olarak Denizlerimizi tanıdım. Denizlerimizde istilacı türleri tanıdım. Mesela istilacı türlerden biri balon balığı. Eskiden balon balığının nasıl olduğunu bilmiyordum ve özelliklerini, zehirini falan bilmiyordum. Panzehiri yok, onu da bilmiyordum. Mesela eskiden olsa balon balığını bilmediğim için denizde mesela onu gördüğüm zaman dokunabilirdim veya başka bir şey olabilirdi. Yaptığımız etkinliklerden zevk aldım. Başka olarak mesela şeytan vatozunu da bilmiyordum. Şeytan vatozunu da bu proje sayesinde öğrendim.
Proje benim için genel olarak eğlenceli geçti. Denizler hakkında bilgi edinmek, deniz canlılarını tanımak beni eğlendirdi ve bilgilendirmiş oldu. Aslında denizler hakkında çok bilinçsiz olduğumuzu fark ettim. Bu yüzden Mikrofon Sende etkinliği en sevdiğim etkinliklerden biri oldu. Çünkü toplumu bilinçlendirmiş olduk. Proje hem bizim için hem çevremiz için yararlı olduğuna inanıyorum. Genel olarak eğlenceli bir projeydi.
Mavi ile Yarına Varım adlı projemizde yeni birçok şey öğrendim. Bu projenin bana kattıklarının arasında nesli tükenmekte olan deniz canlıları ve birçok denizci ve benzeri şeyler öğrendik. Örneğin bir ayraç yaptık ve farklı okullara ayracımızı gönderdik. Hocam başka bir şey kalmadı.
Öncelikle ben bu projeyi çok sevdim. Çünkü burada hiç bilmediğimiz bilgileri öğrendik ve sadece biz öğrenmedik, yaptığımız panolarda da başka kişiler de görmüş ve öğrenmiş oldu. Mesela öğrendiğimiz bu denizcilerden ben çoğunu tanımıyordum. Hepsinin hakkında bilgiler öğrendim. Mesela aslan balığını ben normalde sevimli bir hayvan olarak düşünüyordum. Ama o sevimli bir hayvan olmak yerine istilacı bir türmüş. Bunları öğrendim.
Mavi ile Yarına Varım adlı projemizde öncelikle denizlerin ne kadar kirli olduğunu ve denizleri ne kadar korumamız gerektiğini öğrendim. Nesli tükenmekte olan deniz canlılarını öğrendim. İstilacı türleri öğrendim. Örneğin aslan balığını ben turuncu olduğunu bilmiyordum. Görselini ilk defa burada gördüm. Deniz ineğinin de aynı şekilde ilk defa görselini burada gördüm. Çok güzel etkinlikler yaptık. Etkinliklerimiz çok eğlenceliydi. Dekupaj çalışması, ayraç çalışması ve yaratıcı hikaye çalışması gibi güzel etkinlikler yaptık. Zevkle projemizde bulundum ve projemize katıldığım için heyecanlıyım.